Herkese merhaba, ILONSI'ye hoş geldiniz. Ben Melisa Seyhun, mikro influencer'ım. Bugün size ILONSI uygulamasından bahsedeceğim. ILONSI, markaları ve influencer'ları bir araya getiren bir pazar yeri. ILONSI uygulamasına ücretsiz olarak üye olabiliyorsunuz. Uygulamaya influencer olarak giriş yap dediğinizde çok kolay bir şekilde profilinizi oluşturabiliyorsunuz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarınızı da bu profile bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca profilinizde etkileşim oranınızı da görüntüleyebildiğiniz bir kısım var. İlanlar kısmından size uygun olan ilanlara kolaylıkla başvurabiliyorsunuz. Üstelik bu ilanlara başvurulardan herhangi bir komisyon veya servis ücreti de alınmıyor. ILONSI yeni kurulmasına rağmen birçok büyük markayla da işbirliği fırsatı sunuyor. ILONSI her geçen gün bünyesine yeni markalar ve yeni influencerlar katıyor. Uygulamaya birkaç ayda bir yeni güncellemeler geliyor ve yeni markalar katılıyor. Aynı zamanda ILONSI web sitesindeki blog kısmında da birçok faydalı bilgiyi bulabilirsiniz. Şimdi de marka perspektifinden ILONSI'nin sunduğu ayrıcalıklardan bahsedeceğim. Markalar ILONSI uygulaması üzerinden ücretsiz bir şekilde ilan açabiliyorlar. Üstelik uygun olan influencerlara da bu ilanların bildirimleri gidiyor. İlanları oluştururken ilan kriterlerini de ILONSI uygulamasından görebilirsiniz. Filtreleme ile influencerların ülke, cinsiyet, takipçi sayısı, etkileşim oranı gibi birçok özelliğe ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca Stripe güvencesi altında ödemelerinizi ILONSI üzerinden rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Stripe dünyanın dört bir yanında kullanılan, girişimcilerin de çokça tercih ettiği bir ödeme sistemi. Biraz size ILONSI uygulamasının özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Filtreleme özelliği sayesinde ilanlara uygun influencerları markalar kolaylıkla filtreleyebiliyor. Aynı zamanda influencerlar da kendilerine uygun ilanları rahatlıkla filtreliyorlar. Otomatik kontrat sistemi var. Bu sistem bir dakikadan daha kısa bir sürede size kontrat yapma fırsatı sağlıyor ve de olabilecek herhangi bir aksamaya karşılık yasal güvence altına almış oluyor işbirliğini. Güvenli ödeme kısmı da daha önce bahsettiğim gibi Stripe altyapısı sayesinde güvence altına alınıyor. Yorum ve puanlama özelliği de mevcut. Bu özellik sayesinde influencerların önceki işbirliklerinden aldıkları puanları görebiliyor markalar. Bu açıdan çok faydalı bir özellik. Komisyon ve hizmet bedelinin olmaması uygulamanın ulaşılabilirliği açısından da çok önemli. Ve mesaj atma özelliği sayesinde hem markalar hem de influencerlar birbirleriyle iletişime geçip işbirliğinin detaylarını konuşabiliyor. Markalar ve ajanslar için mesaj limiti yokken influencerlar da limitsiz mesaj hakkını premium hesapla sağlayabiliyorlar. Ve son olarak da anında gelen bildirimler. Influencer'ın kriterlerine uygun bir işbirliği yayınlandığında bu telefonlarına mesaj olarak düşüyor ve bu da ilanları kaçırmamanızı ve kolaylıkla ulaşmanızı sağlıyor. Ben de ILONSI uygulaması üzerinden birçok markayla işbirliği yapma fırsatı yakaladım. Eğer siz de hala uygulamayı indirmediyseniz mutlaka indirmenizi tavsiye ederim.